<laughs> İnanılmaz komik olmaz mıydı ya?
<laughs> İnanılmaz. Ama pratik sorunlar da var şimdi. Düşün yani. Uçan bir eşek tam böyle üstünden süzülürken aşağı doğru eee, şeyini bıraksa, hediyesini.
<laughs> Meteoroloji son dakika. Dikkat! Önümüzdeki yarım saat içinde yer yer sağanak gübre yağışı beklenmektedir. Şemsiyelerinizi açın.
Kuş pisliği bile dertken abi altı yüz kiloluk bir hayvanın havadan bırakacağı sürprizi düşün. otuz metreden kafana düşen at boku etkisi. Ölümcül olabilir.
<laughs> Gülmekten konuşamıyorum. <laughs>
Oha! Resmen biyolojik silah. Sosyal hayat ne olurdu peki? Tinder profili, ejderham var, garajda duruyor, ciddi düşünenler yazsın. Pegasus'u olanı küçümserlerdi kesin. Hala Pegasus mu kullanıyorsun canım? <laughs>